الفاتحة.
O yardımı fazla görenlerin hepsi lüks evlerde oturuyorlar, kaloriferli evlerde oturuyorlar. Akşama kadar kendi konforlarını düşünüyorlar. Ama böyle mazlumun, mağdurun ihtiyacını düşünmeyen insanlar, bunlar gerçekten vicdansız. Bunu görmek lazım. Biz bunların yanındayız.
İnsanın taşıdığını Rabbimiz bildiriyor biraz önceki okunan ayetlerde. Dünya kurulduğundan beri adalet ve zulüm mücadelesi vardır. Rabbim hepinizden razı olsun. Bu iyiliği, güzelliği bizim ahdimiz var. Evrensel dinin e, müminleri, müntesipleri olarak iyiliği, güzelliği, hayrı, adaleti dünyanın her yerine yayacağız.
İnşallah onunla ilgili ayağa zaten kalkılmış, bir şeyler yapılıyor, yapılmaya da devam ediyor bütün Tekirdağ'da. Ama yetersiz olduğunu herhalde görmüş oldunuz. Yaptıklarımız bizi mutlaka mutlu etmeli. Ama yapabileceğimiz daha çok şey olduğunu da hatırlatmalı. Size biraz daha yakın olduğu için Kosova Savaşı dönemi doksan dokuz. Bosna'dan çıkmışız. yirmi sekiz Şubat süreci, vakfın üzerinde çok ciddi bir baskı var. Ama Kosova'da da bir felaket yaşanıyor. İlk defa sınır ötesine kamyonların, tırların gittiği operasyonumuzdur Kosova dönemi. Yaklaşık üç yüz tır yardım yapılmıştı Kosova'ya. Buradan yüklendi, gitti. Bugünkü gibi kolay da gitmiyordu. Yardımın önünde çok ciddi engeller vardı. Ticari olarak Türkiye'den çıkar, Kosova'ya yardım olarak girerdi. O kargaşanın içerisinde Allah'a çok şükür yapıldı, ulaştı ve Kosova Meclisi dünyada üç tane sivil toplum kuruluşuna savaş dönemi kendilerine yaptıklarından dolayı madalya vermişti. Onlardan bir tanesi de İHH'nın oldu o dönem elhamdülillah. üç yüz tırdı. Suriye'nin ilk dönemi iki yüz elli tırlık bir konvoyu Reyhanlı'dan ya da Kilis'ten içeriye gönderiyoruz. Bu beni çok mutlu etti. Süleyman abi, dedim ki ya Allah'a çok şükür Kosova'ya bir seferde üç yüz tır yollamıştık. Şimdi bir kampanyanın bir çalışmasında bir bölgeden iki yüz elli tane kamyon gönderiyoruz. Çok da iş başardık. Bölgede olan arkadaşlardan biri geldi. Demek ki ben bunu da biraz fazla belli ettim.
Abi bu gönderdiğimiz yardım sadece Suriye'nin kuzeyinde kamplarda kalan bir milyon insanın ne kadarlık ihtiyacını karşılayacak dedi. Ne kadar dedim? Bir buçuk gün. Bir buçuk gününü karşılayacağız. Bugüne kadar yirmi beş bin kamyon gitmiş. yirmi beş bin tır malzeme on bir yıl içerisinde Suriye'ye ulaştırılmış. Bir kalemde baktığımızda Allah'a çok şükür önemli bir miktar. Büyük de bir rakam. Bir buçuk milyar doların üzerinde bir yardım yapılmış. Ama on bir yılın sonunda Suriye'ye bakıyoruz. Hala bir milyonun üzerinde insan çadırda yaşıyor. Allah razı olsun, ciddi destek verdiğiniz Biriket Ev kampanyası Cumhurbaşkanımız sahiplendi. O sahiplenince başka kuruluşlarımız da dahil oldular. Şimdi birçok ev yapıldı. İHH'nın yaptığı on sekiz bin civarında olmuş. İnşaatı devam edenlerle beraber yirmi iki yirmi üç bin civarında ev inşallah bitiyor olacak bu dönem içerisinde. Diğer kuruluşlarımızın yaptığı da Diyanet'in, Kızılay'ın, AFAD'ın, diğer sivil toplum kuruluşlarımızın, onlar da bir yirmi bin civarında, toplam kırk bin elli bin arasında evin yapılmasına vesile olmuşuz. Ama nasıl Çerkezköy sadece kendisine sahiplendiği değilse, bölgeye gittiğimizde üç yüz binden fazla ev yapılmış toplamda. Bu sene üç noktayı merkeze alarak çalıştığımız yüz yirmi beş ülkenin hepsinde zaten yapılıyor ama üç tane en acil bölge tespit edildi. En büyük krizin yaşandığı üç bölge. Suriye hemen yanımız. Çok birinci sorumluluğumuz. Orayla ilgili çalışma yapıyoruz. Oraya yoğun bir çalışma Allah nasip etti, yapıldı. İhtiyaçlar için gene devam edeceğiz. İkincisi Yemen idi. Yemen'de de dünyanın en büyük insani krizlerinden bir tanesi yaşanıyor. Böyle baktığımızda kışla Yemen nasıl yan yana geliyor dinlenebilir, denilir ama Yemen'de de gerçekten özellikle sahra şartlarında çok sıkıntının, soğuğun çok etkili olduğu yerler vardır. Kışla ilgili de çalışma yapılması gerekir. Orayla ilgili de Allah nasip etti, yoğun bir çalışma var. Bir de şu anda dünyanın en büyük krizi hem insan sayısı olarak hem etkisi olarak baktığımızda Afganistan'dır.
Bu üç ülkeyi merkeze alıp bir çalışma yürüdü. Burada her zaman yaptığımıza uğraşıyoruz. Kapıyı açalım. Bir tek İHH'nın yapmasıyla, bir tek Çerkezköy'deki kardeşlerin bir araya gelmesiyle bu iş çözülmüyor. Örneklik olalım. Bu işin yapılabilirliğini gösterelim. Biz Suriye'yi biliyoruz. Hepiniz de yakından takip ediyorsunuz. Ama Yemen ve Afganistan'la ilgili bilgilerimiz biraz daha sınırlı. Özellikle de Afganistan'la ilgili çok ciddi kafa karışıklığı var. Ne olup bittiğini de bilmiyoruz. Özellikle benim otuz yıldır yürüttüğüm, içerisinde olduğum İHH çalışmasında çok net bir şey var. Biz kardeş kavgasından hiç hoşlanmıyoruz. Kardeşlerin kavga ettiğini gördüğümüzde de oradan uzaklaşıyoruz. İHH olarak yapmaya çalıştığımız işlerden bir tanesi de işte bu kardeş kavgalarını önleyecek işler yapmak. Kardeşler kavga ettiyse de onları barıştıracak işler yapmak. Sizi oraya da bu çalışmalar götürüyor. Bugün Suriye'de sadece, sadece bu sene bin yüz kişinin esaretten kurtulmasına aracılık etmişiz. Bunların içerisinde yabancı memleketlerden gelen insanlar var, Müslüman olmayanlar var, az sayıda da olsa binlerce insanın hayatına dokunmuşuz. Niye? Suriye'nin içerisinde çalışan herkes biliyor ki İHH burada başka bir ajandası olmadan sadece buradaki insanlara yardım etmek için var. Sözüne güvenilir, bir şey dediyse yapar, emaneti de yerine teslim eder. O zaman hakem olursunuz. Çok büyük bir problem bu. Özellikle kadınların ve çocukların hapishanede eşlerinden, babalarından, çocuklarından dolayı tutuluyor olmaları ve sürekli işkence altında olmaları zaten çok büyük bir problem olan Suriye'yi daha büyük bir problem haline getirdi. Rejimin hapishanelerinde binlerce kadın ve çocuk bu şekilde tutuluyor. P Y D'nin kontrolündeki bölgelerde de hakeza IŞİD'den sonra oluşan kamplarda on binlerce kadın ve çocuk bu şekilde tutuluyorlar. Yani niye battaniye ihtiyaç olsun ki? Zaten insanların var. on yıldır burada yaşıyor. Niye bir tane daha battaniye lazım? Çadırların hepsi yağmur yağdığında, kar yağdığında zarar görüyor, su alıyor. Islanan bir yatağınızı ya da battaniyenizi kurutma şansınız da yok.
Kurutamazsınız. İkinci bir tanesine ihtiyacınız var. Korunmak için ikinci bir tanesine ihtiyacınız var. Onun için iyi bir tercih olmuş. Allah razı olsun battaniye çok da işe yarayacak. Afganistan'ın problemiyle ilgili birkaç şey söyleyeyim. Ondan sonra değerlendirme kısmına geçelim. Daha neler yapmak lazım? Ee, kış bitmedi. Bir sonraki kış da kapıda. Bu krizler başladığında hepimiz biraz aceleci oluyoruz. Sanıyoruz ki bitti. İşte bir sefer yaptık mı bu çalışma bir dahakine ihtiyaç kalmayacak. Ama maalesef öyle olmuyor. Bir kış bitti, on bir tane daha kış bitmiş idi zaten Suriye'de. Afganistan'da bu ellinci kış. Geçen ay oradaydım ben. Sokakta karşılaştığımız insanların yüzde doksan dokuzu barış hiç görmemiş. Yaş ortalaması normal ortalama elliler civarında. elli yıldır da zaten savaşın olduğu bir coğrafya. Hiç kimse barış ortamını görmemiş. Hep savaş ortamıymış. Şimdi yeni bir idare geldi. Amerika'yı yenen, yirmi yıldır Amerika'yı e, orada uğraştıran, haksız işgali sonlandırmak için ciddi bir çalışma yapan ekip Amerika'yı memleketten kovdu. Şu anda iktidara onlar geldi. Ama iki şeyi beraber yaptıklarına şahitlik ettim. Amerika'yla savaşırken Afganistan'ın birliği içinde çok ciddi bir çalışma yürütmüşler. Bir akıl orada Afganistan'daki kardeş kavgaları bitmeden, onların zemini ortadan kaldırılmadan Amerika'yı yenseler de bir şeyin değişmeyeceğini görmüşler. Amerika'yla savaşırken kendi birliklerini muhafaza edecek de bir çalışma yürütmüşler. Özellikle iki bin on sonrasındaki yeni düzenlemelerinde bunu çok öne çıkartmışlar. Bütün Afganistan'ı temsil eden bir meclis oluşturmuşlar. iki yüz elli kişilik bir meclis. Bunun içerisinde Şiiler bile var. Şiili Hazaralar bile bu meclisin içerisine dahil olmuşlar. Ülkenin tamamında Amerika ile yürütülen savaşı bu meclisle yapmışlar. Meclisin kendi çıkarttığı bir idari yapı olmuş. Hükümet diyebilirsiniz. Onlar vasıtasıyla da istişarelerini yapmışlar. Amerika'nın kurtulmaz, Amerika'dan kurtulmakla ilgili çalışmalarla beraber bir birlik olmuş. Biz tanımıyoruz. Bir yakınlığımız yok. Afganistan'dan hepimiz belli mesafede uzak kalmışız. İ H H daha merkezi yerlerde insan yardım çalışması yapmış. Yetimhanelerimiz var, yetimlerimiz var. İç siyasete bulaşmadan yirmi yıldır, yirmi yıldan da fazla Afganistan'da çalışmalar yapıyoruz.
Bu gelen arkadaşlar, yeni gelen Taliban hükümeti, fark ettiyseniz iki ayın içerisinde Afganistan'ın bütün eyaletlerini kontrol altına aldılar. Birçoğunda da çatışma yaşanmadı. Gittiler, hatta bazı şehirlere sekiz on kişilik bir grubun gittiğini, onlara teslim edildiğini söylüyorlar. Çok yoğun bir çatışma olmadı. Kabil'de aynı şekilde. elli yıldır çatışmaların devam ettiği Kabil, yerellerin söylediği on beş dakika içerisinde güvenli bir başkent haline geldi. Kim nerede duracağı belirlenmiş, herkes yerine gitti, on beş dakikada güvenlik oldu. Daha önce kullanılan ama savaş sonrasında kullanılmayan demir yolunu devlet demiryollarıyla oturdular, konuştular ve yeniden aktif hale getirdiler.
Türkiye'de başımızda bir devletimiz var. Ben Suriye'ye gittiğimde bunu çok daha iyi anladım. İlk gittiğimde bunu fark ettim. Devletin ne demek olduğunu, başında bir devletin varlığının ne demek olduğunu çok iyi anladım. Bu büyük bir veli nimet. Suriye'deki insanların başında bir sosyal yardımlaşma kurumu yok. Bir devleti yok. Başına misket bombaları yağdıran bir devleti var. Aradaki farkı çok iyi görmek lazım. Neden Suriye? Neden Afganistan? Burada sosyal yardımlaşmaya gittiğinizde mutlaka size el tutan bir devletiniz var. Onun için buradan çıktığımızda sadece cebimizden verdiğimizle değil, etrafımızda sevdiklerimizi, evlatlarımızı, eşimizi, dostumuzu, herkesi teşvik edelim. Bu iyiliği böyle denizdeki veya bir göle akarsuya atılan bir suya atılan bir e, taş misali dalga dalga bütün dünyaya yayalım. İyilik çoğalsın. Hepinizin emeğine sağlık, yüreğinize sağlık, şeref verdiniz. Allah razı olsun hepinizden saygılar, sevgiler sunuyorum.